Kıymetli gönül dostlarım, hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Saygılar, sevgiler efendim. Bu akşam dilimin döndüğü kadar sizlere yine güzel bir türküyü icra etmeye çalışıyorum. Tanrı'dan diledim bu kadar dilek. Hadi bakalım. Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman bu kadar dilek. Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman bu kadar dilek. O yarın yüzünü bir daha görek, aman aman bir daha görek. O yarın yüzünü bir daha görek, aman aman bir daha görek. Gel aman aman yanıma, kıyma bu yazık canıma. Bir kara kaşın, bir kara gözün der dünya malına. Bir kara kaşın, bir kara gözün der dünya malına. Ayrılık hasreti canıma yetti, aman aman canıma yetti. Ayrılık hasreti canıma yetti, aman aman canıma yetti. Kalmadı gözümün yaşları dindi, aman aman yaşları dindi. Kalmadı gözümün yaşları dindi, aman aman yaşları dindi. Gel aman aman yanıma, kıyma bu yazık canıma. Bir kara kaşın, bir kara gözün der dünya malına. Bir kara kaşın, bir kara gözün der dünya malına.
Efendim tekrardan buluşmak, görüşmek ümidiyle. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın efendim.